Evet arkadaşlar, Son Sosyal Bükücü kanalından tekrar selamlar. Bugün nemlilik konusuna devam ediyoruz. Ülkemizdeki nemlilik konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ülkemizdeki yağış biçimlerinden bahsediyoruz. Peki 3 tane yağış biçimi var gördüğünüz gibi. Yükselim, konveksiyonel, yamaç yağışı ve cephesel yağış. Peki yükselim yağışının mantığı nedir? Hava ısınır, yükselir, ne olur? Soğur ve ortaya yağış tabii ki çıkar. Yani ısınan havanın yükselmesi sonucunda ortaya çıkan yağışlar nedir? Konveksiyonel ya da yükselim yağışlarıdır. Genelde ülkemizde bakın bu yağış şekli karasal iklimin etkili olduğu iç bölgelerde etkilidir diyoruz. Bakın karasal iklimin olduğu yerlerde, yani İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi iç bölgelerimizde ne etkilidir? Yükselim yağışı etkilidir. Peki bu yağış İç Anadolu bölgesinde, Konya çevresinde, Malatya Doğu Anadolu bölgesindeki Malatya çevresindeki bu yağış hangi mevsim olur? İlkbaharda olur. Ama bu yağış Erzurum Kars'ta da görülür. Ama Erzurum Kars'taki yağışın zamanı yaz mevsimidir. Cümleyi tekrarlıyorum. Erzurum Kars'ta bakın bu yağış yazın olurken diğer bölgelerimiz ilkbaharda oluyor. Peki niye Erzurum Kars geç oluyor? Neden bu yağışı en çok yazın alıyor? Çünkü Erzurum Kars geç ısındığı için haliyle bu yağışı yazın alıyor. Ki zaten olayın mantığı ne? Havanın ısınması lazım. Erzurum Kars tabii ki soğuk. Tabii ki sert karasal iklim var. Daha geç ısındığı için ne olacaktır? Haliyle bu yağışı yaz mevsiminde alacaktır diyoruz. İç Anadolu bölgesinde bu yağış hani 42 diye geçiyor. Hani iki vakti olduğu için, 40 gün sürdüğü için bu yağışlar 42. yağışlar diye geçer İç Anadolu bölgesinde. Bunu da unutmayalım. Peki geldik yamaç yağışına. Diğer bir ismiyle orografik yağışa. Peki yamaç yağışı arkadaşlar nedir? Denizden çıkan nemli hava bir dağ yamacı boyunca yükselir, soğur ve yağış bırakır. Ki zaten şunu fark etmenizi istiyorum. Yağış olması için havanın yükselmesi lazım. Bakın her yağışta da hava yükselecek, soğuyacak ve yağış oluşacak. Önce bunda bir arkadaşlar kesinlikle bir mutabık olalım. Yani şurada yağış oluşmaz. Hava aşağı iniyor. Burada arkadaşlar sıcaklık haliyle ne olur? Arttığı için yağış olmaz. Hani bağıl nemdeki mantığımız neydi? Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıydı değil mi? Burada aşağı indikçe sıcaklık arttığı için ne azalıyor? Bağıl nem azalıyor ve haliyle yağış oluşmuyor. Demek ki havanın yükselmesi lazım. Unutmayalım bunu.
Peki arkadaşlar, denizden çıkan nemli hava ne oldu? Yükseldi ve bu yağış ortaya çıkmış oldu. Peki bu yağış deyince nerede arkadaşlar? Dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında etkilidir. Ülkemizde hani grafik sorularında genelde yamaç yağışı için özellikle Karadeniz bölgesi gelecektir karşınıza. Rize gelecektir, Trabzon gelecektir. Unutmayalım arkadaşlar, ülkemizde yamaç yağışı dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz, Akdeniz kıyılarında, özellikle Karadeniz bölgesinde çok fazladır diyebilirsiniz. Geldik cephesel yağışa. Peki cephesel yağış deyince, cepheselin diğer ismi frontal yağış diye geçiyor. Cephesel yağış bizim mutlak konumla ilgili. Ya bu gördüğünüz 3 yağış içerisinde hangisi mutlak konum derseniz ne olacak o? Tabii ki cephesel. Ve Türkiye'nin nerede olduğunu gösterecektir. Türkiye'nin arkadaşlar orta kuşakta olduğunu gösterecektir bize cephesel yağış arkadaşlar. Peki cephesel yağışı niye cephe demişler? Çünkü burada bir savaş var. Bakın cepheler kavramı biz nerede kullanıyoruz? Tabii ki savaşlarda kullanıyoruz. Cephesel yağışta sıcak havayla soğuk hava ne oluyor? Çarpışıyor ve bir yağış meydana geliyor. Bu yağışa biz cephesel yağış diyoruz. Peki bu olay nerede olmak zorunda? Orta kuşakta olmak zorunda. Neden? Çünkü sıcak havayla soğuk havanın bir araya geldiği tek yer orta kuşaktır. O yüzden bakın bu yağış orta kuşağa özgüdür. Peki bu yağışın Türkiye'de kışın etkili olduğunu, kış aylarındaki bakın bütün ülkemizdeki yağmurlar, yağışlar varsa bilin ki bu ne kökenlidir? Cepheseldir. Yani ülkemizde en etkili olan yağış diyebilir miyiz arkadaşlar? Ülkemizde en etkili olan yağış şekli değil mi arkadaşlar? Peki bu arkadaşlar en çok diye soru geldiği zaman Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları yani ve Marmara, özellikle hangi iklimin olduğu yerler? Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde bu yağışın çok fazla olduğunu görebilirsiniz. Tekrarlıyorum. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde bu yağış kış mevsiminde en fazladır diyoruz. Devam edelim, devam edelim. Türkiye'de yağışın en çok nerelerde olduğunu, en az nerelerde olduğunu bakın birlikte yapalım. Buna daha sonra arkadaşlar Türkiye haritası üzerinde zaten göstereceğiz. Yağışın çok olduğu yerler, az olduğu yerler. Biz sadece bir sözel kısmını halledelim. Ondan sonra devam edeceğiz zaten. Öncelikle en fazla yağışın olduğu yerler tabii ki bölge bazında Karadeniz bölgesidir. Özellikle Karadeniz neresinde? Doğu ve Batı Karadeniz arkadaşlar. Çünkü Orta Karadeniz hem alçak olduğu için hem de oradaki dağlar kıyının gerisinde kaldığı için ne oluyor arkadaşlar? Yağışı azdır diyoruz. Ama Doğu Karadeniz en çok yağıştır. Batı Karadeniz bakın yağış çoktur ama Orta Karadeniz'de yağış azdır diyoruz. Peki Batı ve Orta Toroslar bakın onlar yüksek olduğu için yağış fazladır. Nur Dağları'nın yamaçlarında bakın yağış fazladır diyoruz. Ege bölgesinde Menteşe yöresi, Marmara bölgesinde Yıldız Dağları, Ve Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari çevresi, Kars çevresi, bakın bunlar tabii ki yüksek olduğu için. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Genelde Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde yağış çok. Peki baktınız ki Ege bölgesinde Menteşe yöresi var. Peki onun farkı nedir? İşte bakın şuradaki espriyi iyi anlayın. Buradaki mantık nedir? Dağların kıyıya paralel uzandığı kıyılarda yağışın daha fazla olduğunu. Neden? Çünkü nemli hava içeri geçmediği için ne oluyor? Kıyılardaki yağış miktarı artıyor. İç kesimlerdeki yağış azalıyor. O yüzden kıyılardaki yağış miktarı fazladır. Örneğin İzmir'deki yağış miktarı Antalya'daki yağış miktarından çok azdır. Neden? Çünkü İzmir'de dağlar kıyıya dik uzanıyor ve nemli hava içeri geçtiği için İzmir'in kıyısındaki yağış miktarı azalıyor. Ama Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında, tekrar söylüyorum, dağlar kıyıya paralel uzandığı için yağış miktarı fazla. Peki Ege bölgesindeki Menteşe yöresinin farkı nedir? Çünkü Ege bölgesinde Menteşe dağları kıyıya paralel uzanır. O yüzden Ege bölgesinde bakın Muğla Menteşe yöresindeki yağış miktarının fazla olmasında dağların kıyıya uzanış şekli çok önemlidir. Marmara bölgesindeki Yıldız Dağları, peki o niye fazla? Yıldız Dağları Karadeniz'e paralel uzandığı için yağış miktarı ne oldu? Arttı. Bakın aynı mantık. Demek ki dağların kıyıya paralel uzandığı kıyılarda yağış miktarının fazla olduğunu, Doğu Anadolu bölgesinde yağış miktarı peki niye fazla? Yüksek olan yerlerde fazla tabii ki. Birazdan Malatya, bakın Malatya gibi çukur olan yerlerde yağışın az olduğunu göreceksiniz. Demek ki arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesindeki yağışın fazla olduğu yer neresiymiş? Yüksek olan Hakkari çevresi. Peki Türkiye'de yağışın az olduğu yerler deyince İç Anadolu bölgesi zaten yağışın en az olduğu yer diyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesinde çukur alanlar. Doğu Anadolu bölgesindeki Malatya, Elazığ, Iğdır gibi çukur alanlarda. Trakya'da, Ergene'de bakın bunların hepsi çukur alanlardır. Bunlardaki yağış miktarı azdır diyoruz. Peki önemli bilgilere bakalım. Dağların kıyıya paralel uzandığı kıyılarda yağış miktarının fazla olduğunu zaten burada söylemiştik. Orta Karadeniz'de ve Adana'da yağışın daha az olmasında dağların kıyıya uzak olmasının etkili olduğunu bakın burada söylemiştik. Unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Samsun'la Adana'nın ortak özelliği, ikisi de dağların bakın nerede kalıyor? Kıyıya uzak kısımlarında kaldıkları için yağış miktarı az oluyor tabii ki. Peki yağışları mevsime dağıtalım. Akdeniz iklim bölgesinde en çok yağmur hangi mevsimdir? Tabii kışındır. Karadeniz kıyılarında en çok sonbahardır. Karasal iklim bölgelerinde en çok yağmur ilkbaharda olurken Erzurum, Kars'ta ise en çok yağmur yazındır diyoruz. Peki arkadaşlar bunları şimdi harita üzerinde bakalım. Öncelikle yağışları mevsimine dağıtıyoruz. Peki Bakın hani bir kitaplarda, kaynaklarda gördüğünüz bir şifre vardır. Nedir o? E harfini kullanmaktır arkadaşlar. Siz E harfini arkadaşlar burada kullanırsanız, yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mantığıyla hani mevsim sırası vardır ya, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bakın ilkbahardan buradan başlarsak, ilkbaharda nerede oluyormuş en çok? İç Anadolu bölgesi, Malatya çevresi, bakın buralar değil mi? En çok yağmur ilkbaharda oluyor. Peki devam ediyorum. Yaz mevsimi, bakın yazın nerede? Erzurum, Kars'ta arkadaşlar. Peki sonbahar arkadaşlar deyince Karadeniz kıyılarında, kış mevsiminde ise Güney Marmara, Ege kıyıları ve Akdeniz kıyıları, haliyle Gaziantep, Urfa çevresinde de Akdeniz iklimi olduğu için en çok yağmur hangi mevsimdir? Kışındır. Demek ki arkadaşlar ilkbahar mevsimi İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesinin batısında, yaz mevsiminde en çok yağmur Erzurum, Kars çevresinde, sonbahar mevsiminde Karadeniz kıyılarında ve kış mevsiminde ise Akdeniz iklimin etkili olduğu yerler Güney Marmara, Ege kıyıları ve Akdeniz kıyılarında etkilidir diyoruz. Bunlar yağışın mevsimlerine dağılışıdır. Devam edelim. Devam edelim. Peki. Şimdi arkadaşlar burada yağışın çok olduğu ve az olduğu yerler var. Bakalım kimlerde çok demiştik biz? Karadeniz'in doğusunda ve batısında. <clears throat> Yine arkadaşlar bakın burada Samsun çevresinde yağışın az olduğunu söylemiştik. Yine arkadaşlar Yıldız Dağları bölümünde bakın çoktur. Ege bölgesinde Menteşe yöresinde çoktur. Akdeniz bölgesinde Batı Toroslar, Orta Toroslar'da bakın çok demiştik. Ve Nur Dağı'nın yamacında çok demiştik. Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari çevresinde bakın çok demiştik. Bakın bunlar çok olan yerler. Az olan yerler deyince <clears throat> Tuzgöl çevresi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesinde Malatya, Elazığ çevresi, Iğdır çevresi, yine Güneydoğu'daki güneydeki çukur alanlar, Ege özür dilerim, Marmara bölgesindeki Ergene bölümü. Bakın bunlar yağışın az olduğu yerler. Bakın bazı şeyleri Türkiye haritası üzerinde uygulamazsanız, pekiştirmezseniz kalıcı olmayacaktır. O yüzden sizden ricam benim yaptığım gibi bunları Türkiye haritası üzerinde uygulamaya çalışın. Uygulayın ki kalıcı olsun arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar uygulamaya devam ediyoruz. Bakın nerede çok nerede az birlikte yazalım arkadaşlar. Öncelikle Karadeniz'in, önce çoktan başlayalım. Karadeniz'in arkadaşlar doğusunda çok demiştik. Batısında çok demiştik. Yine arkadaşlar Yıldız Dağları bölümünde çok diyoruz.
Ege bölgesinde Menteşe yöresinde çok diyoruz. Batı Toroslar'da, Orta Toroslar'da çok olduğunu söylüyoruz. Yine Nur Dağı'nın bakın olduğu kısımda arkadaşlar yağış çoktur diyoruz. Doğu Anadolu bölgesinde, Hakkari çevresinde yağışın bakın çok olduğunu söylüyoruz. Bakın bunlar yağışın çok olduğu yerler. Peki Türkiye'de yağışın az olduğu yerler deyince arkadaşlar yağış nerelerde azdır? Birlikte yapalım. Evet, şurası Tuzgöl çevresi azdır arkadaşlar. En az olan yer zaten burası. Malatya, Elazığ çevresi. Güneydoğu'nun güneyinde arkadaşlar. Bakın çukur alanlarda yağış azdır diyoruz. Yine Iğdır'da yağış azdır diyoruz. Yine arkadaşlar Ergene bölümünde yağış azdır diyoruz. Bakın bunlar Türkiye'deki yağışın çok ve az olduğu yerler. Bunları da yapmış olduk. İyice bakın pekiştirmiş olduk bu konuyu ve uygulamaya devam edelim arkadaşlar. Yani konunun bir tekrarını en son kısımda halletmiş olalım. Öncelikle nemliliğin fazla olduğu yerlerde hangi çözülme vardı? Tabii ki arkadaşlar nemliliğin fazla olduğu yerlerde kimyasal çözülme tabii ki değil mi arkadaşlar? Kimyasal çözülme yaygındır dedik. Orta Karadeniz ve Adana'da yağışın daha az olmasında neydi arkadaşlar? Hani bir cümle kullanmıştık. Demiştik ki hem Samsun'da hem de Adana'da arkadaşlar özellikle yağışın az olmasında bir unsur vardı. Neydi o? Dağların kıyıya uzak olması tabii ki. Dağların kıyıya uzak olması etkili olmuştur diyoruz. Peki Erzurum Kars'taki yaz yağışı hangi yağış biçimiydi arkadaşlar? Tabii ki Erzurum Kars'taki yaz yağışı konveksiyonel yani yükselim yağışıdır. Neden orada geçti? Çünkü geç ısındığı için değil mi? Bakın geç ısındığı için. Maksimum nem yaz mevsiminde en fazla hangi bölgedeydi? Yazın en sıcak neresi ise Türkiye'de yaz mevsiminde zaten fazla. En sıcak olan yer Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğu için bakın ne oldu? En fazla oldu. Peki Güneydoğu Anadolu bölgesinde ormanın en az olmasında ne etkili olmuştu? Tabii ki arkadaşlar buharlaşmanın etkili olduğunu söylemiş miydik? Değil mi? Güneydoğu Anadolu bölgesinde buharlaşma fazla olduğu için ne oldu arkadaşlar? Tabii ki orman en azdı ve ne yoktu? Doğal göl yok demiştik. Yaz mevsiminde bağıl nem en fazla neredeydi? Yazın en çok yağmur Erzurum Kars bölümünde olduğu için haliyle arkadaşlar en çok nerede bağıl nem? Tabii ki Erzurum Kars bölümünde. Erzurum Kars ve Ardahan'da. Dağların kıyıya arkadaşlar Hangi şekilde uzandığı kıyılarda yağış miktarı fazlaydı? Tabii ki arkadaşlar dağların kıyıya paralel uzandığı kıyılarda yağış miktarının fazla olduğunu, kış mevsiminde en fazla Akdeniz'de olmak üzere ülkenin genelinde görülen yağış biçimi neydi? Tabii ki bizim mutlak konuyla ilgili olan yağışımız olan cephesel yağıştır. Karadeniz'de en fazla olan nem çeşidi neydi? Tabii ki arkadaşlar bağıl nem demiştik hatırlıyorsak. En çok Karadeniz bölgesinde olan bağıl nemdir. Yağışın en az olduğu alanlar kimlerdi arkadaşlar? Hani Tuzgöl çevresi, yani İç Anadolu bölgesi dedik. Yine bunun dışında Doğu Anadolu bölgesinde Malatya, Elazığ, Iğdır, Güneydoğu'daki çukur alanlar değil mi? Bakın bunlar yağışın az olduğu yerlerde. Peki yükselim yağışları iç bölgelerde özellikle arkadaşlar hangi mevsimde görülüyordu? Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu'da ilkbahar mevsimi. Ama Erzurum Kars'ta arkadaşlar hangi mevsimde? Yazındı. Nedendi? Çünkü orası geç ısındığı için arkadaşlar diyoruz. Evet, nemlilik konusunu arkadaşlar bitirmiş olduk. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.